Evet sevgili izleyicilerim, biliyorsunuz Asgari Ücret Komisyonu artık toplanmaya başladı. Neden? Şimdi TÜİK'in vermiş olduğu verilere göre işte asgari ücrete ne kadar zam yapılacak veya işçiye, memura, emekliye, Bağkurluya, sigortalıya ne kadar zam yapılacak, bunun görüşmeleri yapılıyor. Ama şöyle bir halkın arasında gezdiğimiz zaman TÜİK'e güven azalmış arkadaşlar veya TÜİK'in yanlı davrandığından bahsediyorlar. Çünkü biliyorsunuz bazı kurumların da ölçüm istasyonları var. Evet, şimdi bunlara yapmış olduğu ölçümle TÜİK'in yapmış olduğu ölçüm arasında efendim kat be kat farklar var. Yani %100, %150 farklar var. Şimdi bakıyoruz TÜİK efendim bizim devletin bir kurumu, devlet kurumu yalan söyler mi? Söylemez diye düşünürsek efendim şimdi bazı emekliler örnek veriyor. Şimdi biliyorsunuz paranın değeri veya paranın karşılığı Türkiye'de veya tüm dünyada veya tarihte de böyleydi. Karşılığı altındır. Şimdi sen altının fiyatına bak, her gün piyasaya ne kadar karşılıksız para sürüldüğünü gör. Çünkü altının değerinden piyasadaki olan karşılıksız parayı orada görebilirsin. Yani Cumhuriyet kurulduktan sonra bir Cumhuriyet lirası 1 lira iken bugün bir Cumhuriyet 13.000 küsür liraysa demek ki biz 13.000 defa geriye gitmişiz. Veya bundan işte 10 yıl önce, efendim 15 yıl önce bir emeklinin maaşının, en düşük emeklinin maaşı efendim 4 Cumhuriyet ederken bugün efendim yarım Cumhuriyet ediyorsa işte orada düşünmek lazım. Yani TÜİK mi doğru, diğer ölçüm kurumları mı doğru, onu bilmek lazım. Yani bu asgari ücrete zam yaparken komisyonlar niye toplanıyor? Birçok arkadaş bana soru soruyor, ben cevap veremiyorum. Yani bu asgari ücrete yapılacak zam için komisyonun toplanmasına gerek yok. Yani efendim taşıt vergilerine ne kadar zam yapıyorsan hangi oranda veya harçlara ne kadar zam yapıyorsan efendim işçiye memura da o oranda zam yapmak lazım. Ya böyle düşünüyorum. Yani ev kiraları ne kadar artmışsa, otomobil fiyatları ne kadar artmışsa veya altın fiyatı ne kadar artmışsa işçiye de o oranda zam yapmak lazım. Yoksa geçim olmaz.
Yani bundan efendim 30-40 yıl önce fabrikada çalışan bir vasıfsız işçi, okur yazar olmayan işçi, yani 8-9 tane çocuğunu okutup evlendirip ev sahibi yapabiliyorsa, bugün iki tane çalışan memur, bugün karı koca memur çalışıyor, bir tane çocukları var, onun istikbalini düşünür hale gelmişse, işte oradaki farkı anlamak lazım arkadaşlar. Yoksa asgari ücret ne olacakmış, emekli ne alacakmış, TÜİK ne kadar efendim işte hesap yapmış, hepsi zor.